Arkadaşlar bugün size ben yapamam duygusunun 4 zararından bahsetmek istiyorum. Şimdi bir insan niye ben yapamam der? Hocam niye diyelim? Hayatımız boyunca hep bize sen yapamazsın, sen salaksın, senden bir şey olmaz. Sen kesin anan tarafına çektin, bizim sülalede böyle biri yok. Sürekli bize bunu dediler. Şimdi bu şekilde sürekli söyledikleri için de herhalde bizde ben yapamam duygusu gelişti. Bizim sülalede zaten kimse yapamadı ki ben nasıl yapayım? Doğru. Özellikle bize söylenen sözler kulağımızdan giriyor, beynimizi programlıyor. Ne söylendiği çok önemli. Eğer hayatın içinde iz bırakan, etkileyen, başarılı olan bir insan haline gelmek istiyorsak ben yapamam değil, ben yaparım, ben kendime güveniyorum, ben özgüveni, öz saygısı olan bir insanım demeye başlamamız lazım. Eğer bunu dersek hayatımız değişir. Yoksa hayatımız kayar. Başarısız oluruz. Ben yaparım dediğin anda beyin nasıl yapabileceğine dair yollar aramaya başlıyor. Ben yapamam dediğinde beyin mazeretler bulmaya başlıyor. Ve başarılı insanlar ben yaparım diyen insanlar, başarısız insanlar ben yapamam, ben zaten yapamam, ben hiçbir zaman yapamadım gibi kendini aciz, güçsüz, beceriksiz görmeye başlayan insanlar. Ben yaparım çok önemli. Eğer biz ben yaparım yerine ben yapamam diyorsak bunun 4 zararı var. 1. Başarısızlık getirir. Ben yapamam dediğin anda neden yapamayacağına dair mazeretler geliyor beynine. Ve o mazeretlere sığınıyorsun ve yapabilecekken yapamaz hale geliyorsun. 2. Risk almayı engeller. Şimdi riskin olduğu yerde başarı var. Kimler riske giriyor? Ben yaparım düşüncesiyle hareket edenler riske giriyor. Cesareti olanlar riske giriyor. Ben yapamam diyen insanın zaten cesareti yok, özgüveni yok ve harekete geçmek istemiyor. Risk alamıyor. Risk almadığı için de başarılı olamıyor. Ben yapamam dediğin için sen cesaret edemiyorsun. Zaten yapamam, ben niye harekete geçeyim diye düşünüyorsun ve hareket de etmiyorsun. 3. Kendini ifade edebilmeyi sınırlar. Ben yapabilirim dediğinde sen kendini göstermeye daha istekli oluyorsun. Sen daha rahat atılımda bulunuyorsun. Ama ben yapamam dediğinde bu sefer gönüllü olma cesareti de bulamıyorsun kendinde. Ve maalesef bu yüzden sen kendini gösteremediğin için etkileyemiyorsun, iz bırakamıyorsun ve fark edilmiyorsun.
4. Kendinize olan özgüveni ve öz saygıyı yok eder. Ben yapamam dediğinde kendini aciz, değersiz, beceriksiz olarak kabul etmiş oluyorsun. İnsan kendini sevmeye başladıkça kendine güveni artar, kendine güveni arttıkça kendine verdiği değer artar ve kendine verdiği değer artarsa eğer ben yapabilirim demeye başlar. Ben yapabilirim diyen insan başarısızlıktan korkmaz, reddedilmekten korkmaz, o doğru bildiğini yapmaktan çekinmez. Evet arkadaşlar, Allah her insanı özel yarattı. Hepimizin becerileri ve yetenekleri var. Allah'ın yarattığı her varlık özeldir, güzeldir. Aşağılanmayı değil, övülmeyi ve yüceltilmeyi hak ediyor. Çocuklarımıza böyle bakmak lazım. Çevremizdeki insanlara böyle bakmak lazım. Videomu beğendiyseniz dostlarınızla paylaşın. Bunu zaten yapıyorsunuz. İzleyin, izlettirin. Başka videolarda görüşmek üzere.